Merhabalar arkadaşlar. Ee, Bugün WordPress'te e, en son kategori yapmıştık. Bugün de e, çift kategori yapacağız onun yanına. Şu anda web sitemizin görünümü, görünümü böyle. En son yaptığımız web site görünümü, sayfalarımız ve yanında bir site var. Çift kategoriler yok. Yalnızca bir kategori var. Burada bunlar taşıyor diye şimdi çift kategori yapacağız. Bunu yapmak için bir bileşen eklememiz lazım öncelikle. O bileşeni şöyle ekliyoruz. W P admin'e gidip bir giriş yapmak lazım ama neyse, artık buradan yapalım. Evet, e, şu anda e, buradaki görünümümüz şu anda böyle olacak. Hiçbir şey yok. En son yaptığımız gibi. Şimdi e, bir fonksiyonumuz var. E, bileşen fonksiyonu, çift kategori bileşeni fonksiyonu. Bunu fonksiyon, fonksiyon kısmına gelip P H P'nin tagının bitimine yapıştırıyoruz. Şu anda yapıştırdık. Adımız kategoriler yeni olarak kayıtlı. Yenilediğimde web sitesine buraya geldi. Kategoriler yeni fonksiyonumuz. Ancak e, tam iyi gelmedi sanki. Hani bunlar çalışıyor, linkler falan çalışıyordur ama buradaki başlık falan tam C S S iyi gelmedi. Onun için burada bir C S S kodumuz var. Bunu ben kendim yazdım. Normal videolarda çalışıyor ama bende çalışmadı. Ben de e, buradaki şunun adı widget title'dı. Ben de widget title adına bir tane C S S'te yeni bir alan oluşturdum. Ona bu özellikleri verdim. Renklerini alsın, çalışsın, sorun olmasın diye. Zaten burada çift kategorimiz vardı. Herkeste olduğu gibi bende de var. Ama bunlar çalışmıyor buradan. Başlığı almıyor. Çünkü başlığı bununla çağırıyoruz. Ben de başlık için bunu yazıyorum. Yapıştırıyorum. Ve yeniliyorum. Gördüğünüz gibi kategoriler, kategoriler yeni adında benim verdiğim class geldi. Benim verdiğim link, benim verdiğim şey. Bunlardan farklı olsun diye ben böyle yaptım. Şu anda son durum bu. Çalışıyor. Çalışır vaziyette linklerimiz. En başta böyle olmuştu. Benim eklediğim kod buydu. Şimdi Functions P H P'ye gelelim. Neler varmış burada? Burada işte yapımcı, adı, linki falan filan. Burada bileşenle alakalı şeyler var. Bileşeni nasıl ekliyoruz buraya? Bileşenimiz bu aslında. Ben daha önceden eklemiştim. Bileşenimiz bu.
Gelmiyor burada. İsmi neden gel gelme, gelmediği hakkında bir fikrim yok ama gelmiyor. Mesela şu anda bileşeni çıkardım. Gelmeyecek bileşen buraya. Gitti. Bileşeni buradan tutup aslında bileşenimiz bu. Yani buradakiler bunlar olmayacağına göre, çünkü burada ismi çıkması lazım. Çift kategori diye çıkmıyor. Burada hiçbir şey olmadığı için budur yani. Bu. Eminiz. Kaydet diyoruz. Mesela oradaki yazdığımız yazılar da geliyor. Çok iyi gelemesi. U T F'inde sorun var galiba. Yeniliyoruz ve geliyor her zamanki gibi. Yalnız ismi çıkmıyor. Burada işte ver, widget'e verdiğimiz isimler falan var. Yapı alanlarını çeksin. Oradaki şuradaki şeyler için burada gerekli kodlar var. Burada kategoriler yine o yazdığım ad var. Bunu çift kategoriler yapalım. Zaten class'ından diyor, çift kategorilerden alsın diyor zaten class'ını. Böyle çağırdık. Ama ben de işte o H iki çalışmamıştı. Ben de widget title adında burada C S S oluşturdum. Oraya da gerekli kodları yazdım. Rengini falan yazdım. Piksellerini yazdım. Onu oradan alıyor. Ben de beyaz gözüktüğü için bunu yapayım dedim. Çalıştı. Mesela şu anda adını çift kategoriler yaptık ama U T F'inde sorun var. C yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda. Durum bu. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.